Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben Cübbesiz Mahmut. Bu sohbetimizin konusu yine Cübbeli Ahmet Hoca'nın yedi dakikalık bir videosunun incelemesini yapacağız. Ee, benim yaşama gayem dinden para kazananlara değil de sizin gibi benim gibi diğer din kardeşlerime hakikati gösterebilmek için bir çaba içindeyim. Verdiğim emeğin sebebi, gayretin sebebi düşünmeyi bir e, fıtrat haline getirirsek, alışkanlık haline getirirsek, bize söylenenleri düşünürsek, düşünmeden, e, ne olduğuna bakmadan karar vermezsek e, neler olabileceğini göstermek. Yani amacımız düşünmeyi öğretmek. Şimdi din adamları, özellikle dinden geçinen, mesleği dini anlatmak olan, dinden para kazanan, bu dinin adamları değil de din adamları saf insan değiller. Hakikaten akıllı insanlar. Çok zeki insanlar, bu kesin. Ve metotları var. Bu metotları aslında üç dört farklı metot var. Mesela bir tanesi nedir? Doğrudan başlayarak sonra müthiş bir yanlışa bağlamak. Yani yola çıktığı yer doğru. Dinliyorsunuz, hakikaten çok güzel şeyler söylüyor. Sonra Arapça bir takım kelimeler, o Arapça bir takım kelimelerin arkasından öyle bir yere bağlıyor ki ne Kur'an kalıyor, ne Allah, ne de elçi. Yerle bir oluyor. Şimdi Rahman ve Rahim olan Allah'ımızın bakın nasıl tecelli ettiğini size nereden anlatacak? Konu zenginler niye inanmayanlar, kafirler, Hristiyanlar, Yahudiler niye zengin? Neden Müslümanlar iç savaş yapıyor? Niçin Müslümanlar aç? Niçin Müslümanlar fakir? Çile çekiyorlar. Bunun dini olarak size cevabını verecek. Lütfen dikkat edin. Müslüman alemi niye fakirmiş? Hristiyan alemi niye zenginmiş? Buyurun.
Yaşıyorlar. E, ve rahmeti vesiat külle şey. Rahmetim her şeyi kapladı Allah buyuruyor. E kafirler de eşyadan bir şey, yani mevcudattan, onlar da bir varlıktırlar. Onları da kaplamış. E, peki dünyadaki bu kafirlerin iyiliği, yani geçimleri, rahatlıkları, bollukları falan e, onlara Allah tarafından isabet eden e, dünyalık rahmetten dolayıdır. Bunu anladık. Peki o zaman dünyadaki e, bu rahmet sıfatı, Allah-u Teala'nın kafirlere dünyada ulaştırdığı rahmet sıfatı zatının düşmanlığını nasıl kaldırıyor da bunlara bu rahmeti ulaştırabiliyor denilirse ücibu, şöyle cevap verelim.
Yani ücibe de olur tabii ki. Cevap şöyle cevap verildi. Enne husule rahmeti, rahmetin gelmesi lil kafirin, kafirlere rahmet hasıl olması fit dünya. Dünyada kafirlere diyelim işte e, zenginlik, bolluk görüyorsunuz. Bütün İslam alemi, Müslümanlar, ehl-i sünnet coğrafya, kan revan içinde, ateş içinde. E, işte gavurları görüyorsunuz. Avrupa, Amerika bilmem ne. Bunlarda bir dünya bakımından İslam alemindeki kadar bir sıkıntı yok. Ama innema ve ancak bu bir itibar zahiri ve sureti, bu görünüş ve görüntü itibariyledir. Ve mâ fil hakikati, işin gerçeğinde fevestidracün, e, bu Allah'ın onları yavaş yavaş azaba, cehennemdeki sonsuz azaba çekişidir. Ve mekidetün, bir tuzaktır fi hakkıyım onlar hakkında. Çünkü neden? E birkaç gün dünyada elli altmış sene, seksen doksan sene, işte gavurlar biraz da uzun yaşıyorlar. Ee, yani bilmiyorum, Avrupa ortalaması herhalde bizim Orta Doğu'dan fazla gibi. seksen doksan doksan falan e, olanları çok. E bu e, onların azabının artmasına sebep oluyor. Onların helakına sebep oluyor. Bir de e, yüz sene yaşasa diye. Ortalaması doksan olsa ki doksan değildi belki ama ortalaması doksan yüz olsa. E, cehennemden kurtarabiliyor mu? Kurtaramıyor. E, yüz sene nasıl geçiyor? Dakika gibi geçiyor. Ne oldu o zaman? E sonra ebedi azap olduktan sonra e bu yüz sene hiçbir şey değil. Bir de burada aldığı keyif ve lezzet daha beter şey olur. Çünkü dünyada sıkıntı çekse ahirette de belki sıkıntıya biraz alışmış olur. E dünyada sıkıntı çekmeyince ne oldu? Birden ebedi sıkıntıya düştü. Hepten hakkında bela oldu. Onun için ve kavlü Teala, Allah Teala'nın şu ayet-i kerimesi estaizu billah ehsebune, kafirler sanıyorlar mı ki ennemâ nümiddum, ennema o şey ki nümiddu, e, destekliyoruz onları bir onunla min malin, yani mal bakımından ve benine oğullar olarak erkek evlatlar, mallarla kafirlere verdiğimiz yardımlar ve destekler nüsâri'u lehum fil hayrat, biz onlar için hayırlara koşuşuyoruz. Ya biz onların iyiliğine mi veriyoruz bu malı mülkü bunlara? Bellâ yeş'urûn. Gerçekte hiçbir şey anlamıyorlar. Kafirin aklı olsa Müslüman olur. Niye anlamıyor? Zannediyor bana şöyle mal verildi, mülk verildi, efendim sağlık verildi, sıhhat verildi falan. Oo, ben iyi adamım. Doğru yoldayım. Hristiyanlık doğrudur falan. Halbuki ne alakası var? Ebedi ahirette azaba düşecek. E, dünya onlar için bir cennet gibidir. Efendim Müslümanlar için zindan gibidir. Bu itibarla Mevlamız yani zaten ahirette ebedi cennette hiç nimetleri yok. Ebedi azapta kalacaklar. Bari dünyada biraz yesinler içsinler. Hesabı yapıyor. Ve kavlu Teala yine şu ayet-i kerime Allah'ımızın kavli şerifi senestedricuhum. Biz onları derece derece kademe kademe azaba doğru çekiyoruz ama min haythu la ya'lemun, bilmedikleri taraftan. Şimdi mesela e, bizde olsa e, başımıza bir hastalık geliyor, hastalık hastalığı getiriyor, işte yaşlılık, kanser. Hani insan bile bile diyor ki artık ölüme gidiyorum, ahirete gidiyorum falan. Veya e, İslam ülkelerinin durumu kötüye gidiyor. E, insan da göz göre göre diyor yani mesela bir altı senedir, yedi senedir bir Suriye sorunu, Halep sorunu. Yani Suriye'nin sorunu göz göre göre artık iyiye gitmediği, kötüye gittiğini anlaşılıyor. E şimdi ama şimdi Avrupa Birliği keyfinde, Amerika keyfinde, Hristiyan alemi keyfinde e, bunlara bir şey yok gibi gözüküyor. Şimdi onlara bilmedikleri taraftan azap geliyor. Çünkü neden? E, onlar bakıyorlar ekonomimiz şöyle düzgün. Efendim Suriye'yi işgal ettik, Irak'ı işgal ettik. Efendim Körfez ülkelerini elimize aldık. Suudi Arabistan'a üs kurduk. Petrol elimize falan. Şimdi onlar bunu bir iyilik hesabı yapıyorlar. Fakat bilmedikleri taraftan azaba doğru götürülüyorlar. Hem dünyada bela gelecek başlarına akıbet, hem de ahirette ebedi azap. Yani adam nimet sandığı yerden azap gelirse o şok yapar. Ama şimdi zaten insan ya benim durumum gitgide kötüye gidiyor. Bizim Müslümanların durumu bu. Her gelen gün geçeni aratacak hadis-i şerif. Yani illa vellezî ba'dehu şerrun minhu Buhari hadisinde her gelen gün geçenden şerli olacak.
Şimdi buraya kadar anlatılana dikkat edelim. Şimdi aslında sıkıntılı, eleştireceğimiz, üstüne hücum edeceğimiz bir şey yok. Yani ne diyor? Müslümanlar açlık, sefalet içinde, Hristiyanlara da Allah bol bol vermiştir. Onlar bu dünyada varlık içindedirler ama ahirette daha kötüdür. Ee, bir de hadisi şerif arkadan e, işi sıvıyor. Ne diyor? Her geçen gün e, daha kötüye gidecek hadisi. Yani gelen gün geçmişi aratacak. Şimdi bu birinci bölüm arkadaşlar. Şimdi ikinci bölümde bakın bu durum nereye dönecek? Nasıl bir neticeye gidecek? Rahman ve Rahim olan Allah niçin Müslümanları bela ile günahlarını telafi ediyor? Musibet ile, savaş ile niye e, Rabbim günahlarımızı temizliyor? Yani af edilmekle, tövbe etmekle affolunmuyor. Tövbeye gerek yok. Çünkü bedelini ödeyeceksin diyor Müslümanı. Bakın şimdi nereden nereye bağlanıyor, dikkat edelim. Burası da doğrudan başlayıp yanlışa bağlanan bölüm.
Yani biz bunu bildiğimiz için dünyada bu imtihanların şiddetleneceğini, çünkü Müslümanlara ahirette azap olmayacağını, ama Müslümanların dünyada günahları olduğunu, bu günahları da Allah dünyada temizleyeceği için ahirete bırakmamak için hesabı, ha keşke günahsız olsaydık, hiç belasız dururduk. Ama madem devamlı günah işliyoruz, ümmeti ümmetün merhumetün, benim ümmetim Allah'ın rahmetine mazhar bir ümmettir. La azâbe aleyhâ fil âhire. Benim ümmetime, Müslümanlara ahirette azap yok. E peki ümmet günahsız mı? E değil. Bütün Müslümanlar günahkar. E bu günahlarına karşılığı cezası çıkacağına göre azâbuhâ fid dünya el fitenu ve zelâzilu. Ebu Davud hadisi olarak hatırlıyorum. Benim ümmetimin azabı dünyada verilir. O da nedir? İç savaşlardır. Fiten iç savaşlardır. Bakın görüyorsunuz işte Hür ordu bile, Özgür Suriye ordusu bile kendi içinde savaş yapıyor yani. Devamlı bizim ümmet kendi içinde savaşır. Ta Hazreti Osman Efendimiz'in şehadetiyle başlayan Medine baskınından, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den on on beş sene sonra bir şey. Yani zaten Hazreti Ebubekir Efendimiz iki sene yaptı. Hilafet iki sene küsur. Hazreti Ömer Efendimiz de işte on küsur. Yani on iki sene sonra, on üç sene sonra patladı bu iş. Bu kapı kırıldı. Bugüne kadar durmuyor bak iç savaşlar. bin dört yüz senelik mesele. Çünkü benim ümmetimin azabı dünyada verilecek iç savaşlar ve zelzeleler.
Davut'un hadisini gördünüz mü arkadaşlar? Yani iç savaşlar için şükretmeniz gerekiyor. Çünkü Peygamberimiz hadisinde buyurmuş ki günahlarımız iç savaşlar ile temizlenecek. Allah'ın rahmeti Müslümanın birbirini öldürmesiymiş. Eğer bunu anlamayacak kadar beynini kiraya veren varsa sarsın tekrar dinlesin. Bakın peygamberin vefatından on iki sene sonra bu kapı kırılıyor ve o günden bugüne kadar bin dört yüz yıldır iç savaşlar neymiş? Hadisin bize işaret ettiği vakaymış. Bu neymiş? Allah'ın rahmetiymiş. Allah'ın rahmeti bizim günahlarımız ahirete kalmasın diye iç savaşlarla Müslümanlar birbirlerini öldürüyorlarmış. Bakın beş dakika önce nereden başladı sohbet? Nereye bağlandı? Peki Allah Rahim değil mi? Allah Rahman değil mi? Ve Allah'tan korkmaz adamlar. Ve Kur'an'dan utanmaz insanlar. O okuduğunuz Kur'an sizi ne hale getirir biliyor musunuz? Arapça Arapça okuyup böyle sallana sallana söyleyince doğru mu oluyor? Peygamberin vefatından on iki sene sonra kırılan kapıyla başlayan Müslümanların iç savaşları neymiş? Ebu Davud hadisinde varmış. Ne demiş peygamber? İç savaşlar ve zelzele. Yalan söyleyenin Allah belasını versin. Yalan söyleyenin Allah kahretsin. Yalan söyleyenin bu dünyada da ahirette de iki yakası bir araya gelmesin.
Ya iç savaşı, kardeşin kardeşi öldürmesini Allah'ın rahmeti olarak görmek nasıl bir beyin yapısı ya? Yani siz iç savaşı onaylıyorsunuz öyle mi? Tabi Davut yalan mı söyleyecek? Yani peygamberden vefatından on iki sene sonra İslam alemi devam öyle mi? İç savaş. Niye? Çünkü bu peygamber bunu söyledi. Davut da nakletti. Biri iç savaş, biri zelzele. Eğer bu video inanın iki üç aylık olmasa, şu bir haftalık falan olmuş olsa var ya, bu üçüncü madde virüsü de bunlar ilave ederdi. İç savaş, zelzele, virüs diye de yapıştırırlardı. Çünkü videonun çekildiği esnada işte Elazığ depremi falan oldu. O günlere denk geldi. İç savaşın yanına depremi yapıştırıyor. Bugün çekilmiş olsaydı, Mart iki bin yirmide çekilseydi bu video, virüsü de buraya koyarlardı bunlar. Bunlar böyle bir bakış açısına sahip. Bunlar Allah'ın Rahmanı, Rahimini, Allah'ın sıfatlarını bu hale getiren insanlar. Yani kardeşin kardeşi öldürmesi, iç savaşların size bir rahmet olarak, yansıması olarak anlatılıyor. Bakın nasıl bitecek.
Yani İslam coğrafyasında zelzele de çok olur. E, toptan ölümler çok olur. Bunlarla temizleyecek Allah benim ümmetimi diyor. Azabı ahirete kalmayacak.
Yani.
Kafirler niye rahat? E, ahirette ebedi azapları var. Bari burada biraz rahat etsinler. Onun içindir bu. Yoksa kafirler hak yolda olduğu için rahat değiller. Müslümanlar batıl yolda olduğu için azapta değiller. Ama Müslümanlar günahları olduğu için dünyada temizliğe ihtiyaçları var. Çünkü bu temizlik burada yapılmayınca ahirette iş daha zor. Ahiretteki azabı görsek derdik ki dünyada temizle beni, ahirete bırakma ya Rabbi derdik. Ama şimdi anlamadığımızdan niye bu bela geldi bana diyoruz. Acıdığı için geldi sana bela. Peki dünyada
Evet. Yani tabi bu anlattığı mesela Süleyman peygamberi kapsamıyor. Zengin Müslümanı kapsamıyor. Huzurlu Müslümanı kapsamıyor. Senede binlerce kere deprem olan Japonya'yı kapsamıyor. Yani nereden baksanız elinizde kalır ama ana fikir şu. Başınıza gelenlere bu şekilde sabredin. Allah'ın bir tecellisi olarak sabredin. Siz tövbe etseniz de tövbe etmeseniz de Allah sizin günahlarınızı başınıza gelen belayla silecek. Rabbim beni affet, Rabbim beni bağışla yok. Niye? Başına bela gelecek. O belayla Allah silecekmiş. Çünkü kapattı. Yani kapı bırakmadı, kapattı adam. Onun için lütfen bu tür videoları seyrettiğiniz zaman bu katakulle yapan bu adamların söylediklerini lütfen düşünün. Düşünün ya. Bana gelmeyin. Kendinize gelin. Ben sizi bir tarikata çağırmıyorum. Bir cemaate çağırmıyorum. Bir dergaha çağırmıyorum. Bana gelmeyin. Kendinize gelin.
Din, sorun bakalım. Yani <clears throat> Müslümanların başına gelen sebeplerin içinde münafıklık yok mu? Ya da yalan yok mu? İhanet yok mu? Ya da bu çağdaş batı, çağdaş medeni Avrupa dediğimiz insanların problemleri yok mu? Bu insanların başında belalar yok mu? Biraz, biraz düşündüklerinizi sorgulayın. Kıyafetten, sakaldan, cübbeden etkilenmeyin. Allah'a emanet olun. Selam ve duayla.